Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. İnkılap Tarihi videolarımıza devam ediyoruz ve sıradaki konumuz nedir hocam?
Mustafa Kemal'e İzmir'de suikast girişimi maalesef. Buna değineceğiz bu videoda. Evet, bu İzmir suikasti 1926 yılında gerçekleşiyor. Cumhuriyet rejimine yenileşmeye karşı olanlar Şeyh Said isyanıyla sonuç alamayınca Mustafa Kemal'i bu sefer öldürmeye karar veriyorlar. Çünkü Mustafa Kemal'i öldürürlerse eğer Mustafa Kemal'in meydana getirdiği ilkeleri ve inkılapları da ortadan kaldırabileceklerini düşünüyorlar. Nitekim Mustafa Kemal'in İzmir gezisi sırasında onu öldürecekler ve inkılapların sonunu da getirmiş olacaklardı. Ve Balıkesir'den İzmir'e bir gün geç gidince planları suya düşüyor. Mustafa Kemal burada bir gecikme yaşıyor. Bir gün sonra gidiyor İzmir'e. İşte o sırada da zaten suikastçilerin bu yapacakları suikaste ortaya çıkıyor. Suikastçileri eylemden sonra Sakız Adası'na kaçıracak olan Giritli Şevki olayı öğreniyor ve hemen Mustafa Kemal'e haber ulaştırıyor. Suikastçılar kıskıvrak yakalandıktan sonra İstiklal Mahkemelerinde yargılanıyorlar ve tüm yurtta da Mustafa Kemal ve Cumhuriyeti destekleyen mitingler yapılıyor. Evet, burada aslında Mustafa Kemal'i öldürmekten kasıtları nedir? Mustafa Kemal'in açtığı yolları da tıkamak ve Cumhuriyeti aslında sonlandırmak. Mustafa Kemal bu olaydan sonra şu sözü söylüyor sevgili çocuklar. Girişimin benim şahsımdan ziyade mukaddes cumhuriyetimize ve onun dayandığı yüksek ilkelerimize yönelmiş bulunduğuna şüphe yoktur. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor.